Büyükanne ve büyükbabalarınız olağanüstü bir şey yarattılar. Dünyanın hayal edebileceğimizden çok daha geniş olduğuna inanacak kadar korkusuzlardı.
Monarch nedir?
Canavarlar, hayatta kalmak için öğrenmemiz gereken kaçınılmaz bir gerçekliktir. Böyle şeylerin var olduğunu biliyor muydunuz?
Bu senin mirasın.
Dünya yanıyor. Monarch'ın bilmemizi istemediği bir şey oldu.
Bu bir harita. Evet ama bu neyin haritası?
Bunu birlikte yapabiliriz. Bir yolunu bulabiliriz. Artık Monarch'tan emir almıyorum. Kovboyluk zamanı.
Bir Titan olayları dalgasına bakıyoruz. 7 milyar insanın hayatını tehdit ediyor.
Ya 3'ü 7 milyarı kurtarabilirse?
Oh.